Merhaba Webtekno takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Bu videomuzda sizlerle birlikte merakla beklediğiniz iPhone onun sağlamlık testini yapıyoruz. Arkadaşlar iPhone onun incelemesini merak ediyorsanız ekranda duran bağlantılardan ulaşabilirsiniz kendisine diyelim. Çağdaş, neredeyiz?
Abi şu an İzmir Çiçekliköy'deyiz. İlk olarak arkadaşlar Lütfi ile yorumlarda denk geldik. Aşırı soğukta çalışmıyor muhabbetleri dönüyormuş. Gelin önce şunu bir on beş yirmi dakika bizim buzluğa bir atalım. Sonrasına bakacağız.
Buzluğumuzun eksi yirmi yirmi beş arasında olduğunu gördük. Evet arkadaşlar, Çağdaşlar yaklaşık bir on beş dakika önce iPhone onu derin dondurucuya atmışlardı. Şimdi bir çıkartalım bakalım. Olay şöyle arkadaşlar, iPhone on ani hava değişikliklerinde dokunmatiğini kilitliyordu. Bu arada dip frizimiz yaklaşık eksi yirmi beş derecede, herhangi bir sorun yok gibi gözüküyor. Şöyle bir de kamerasını bir açalım. Kamera biraz sarı çekmeye başlamış. Şöyle önce bir silelim. Aynen, bu sorunu da ortadan kaldırmış olduk. Yani ani hava değişimlerinde çok fazla sorunla karşılaşmıyoruz iPhone onda. Gördüğümüz gibi buzdolabıyla soğukla alakalı bir sorunumuz çıkmadı. Bir de suya sokalım dedik. Webtekno açık halk plajına attık kendisini. Millet, biz şimdi halk plajını hazırlıyoruz. iPhone'u bir suya atacağız. Tabii ki de telefon suya dayanıklı, böyle bir iddiası var. Ama reklamlarda da altı küçük olarak ne yazıyorlar Çağdaş?
Diyorlar ki sudan kaynaklı bozulursa garanti kapsamına girmez. Ben anlamıyorum da hani nasıl bir şey o tam anlamadım.
E madem, madem bakalım sudan kaynaklı bozuluyor mu bozulmuyor mu? Millet, telefonu atıyorum. Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Su altında çalışma meselesi. Evet, çalışmıyor.
Ama bak, sudan çıkar çıkmaz çalıştı. Birazcık tekliyor. Şöyle ön kamera açık şekilde suyun altında tuşlar çalışacak mı? Muhtemelen çalışır.
Su altından biz.
Çekti. Problem yok. Hani çok zorda kalmazsanız bunu suyun altına sokmayın. Zira sudan dolayı bir şey olursa adamlar dediğimiz gibi garantisini vermiyorlar.
E o zaman Lütfi artık senin şu alet edevatı bir verelim ve çizilmeyle başlıyoruz arkadaşlar.
Toplayın.
Zaten sekiz Plus'ta da aynen benzeri bir sonuçla karşılaşmıştık.
Kayıyor gidiyor. Arkayı deneyelim. Bir sorun yok.
Hiçbir şey yok arkadaşlar. Cebimizde anahtar, bozuk para vesaire ne olursa olsun çizmeyecektir. Ama kılcal çizikleri buraya bırakabilirim sanırım. Şurada çizikler oluyor. Yani ön camda, arka tarafta çok bir sorunumuz yok.
Yani ufak tefek.
Anahtar da ufak tefek şeyler yaptı. Yani cebe koyarken bir tık dikkat etmek yine gerekiyor çerçeve açısından. Elimizde bir vida var.
Çizilmeyi şimdi aynen.
Şurada arkadaşlar arka tarafta kamera. Bakalım. Alt tarafı yumuşatalım da. Ormanın ilk kanunu. Alt tarafı yumuşatacağım. Sağlam mı vuracağım?
Aynen. Yani çatlıyor mu çatlamıyor mu? Evet. <laughs> Çok sert vurmadım arkadaşlar, onu bir söyleyeyim.
Şu an düz fotoda herhangi bir sorunumuz yok Çağdaş. Ama muhtemelen portre modunda bay bay olacak. Yo, portrede de bir sıkıntımız yok gibi. Tekrar deniyorum. Portrede de şu an bir sıkıntımız yok. Çalışmıyor şu an dokunmatiği. Bakın zoom da yapamıyoruz.
Su ve buzlu arkadaşlar. Yani Apple haklıymış. Apple'ın kendisi de su kaçarsa bilmem ne garanti bağlamında değil demişti. Meğer bundanmış diye tahmin ediyoruz.
Ama bak sudan çıkar çıkmaz çalıştı. Birazcık tekliyor. Bir de diğer kamerayı deneyelim.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Harika bir tasarım oldu. Abi görüntü efsane. Böyle bir efekt yok abi. Bu arada ana kamera tamamen cortladı. Portre modu da artık portre modu değil.
Netlemiyor. A, A, A.
Duydun mu zilin sesini? <laughs> Minimum, minimum ya.
Min-, minimal seviyede var bükülme.
Ya üz-, üzmez bir bükme. Aa, kara delik bile yok lan.
Bakalım.
Ha, beyaz ekranda belli oldu bak. Beyaz ekranda birazcık belli oluyor. Şöyle silelim.
Pis ama o ya.
Aynen geçti.
Aynen.
Şimdi öncelikle düşürmeyi tabii ki de cep hizasından yapıyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Düşmede cep hizasından herhangi bir sorun yaşamadık.
Bir ekranı karartalım abi esas.
Bir sorunumuz yok. Diyelim ki trekking'desiniz arkadaşlar. Böyle cep telefonunuzla konuşuyorsunuz. Kulak hizanızda karşınıza bir domuz momuz çıktı. Böyle telefonu düşürüyorsunuz. Hiçbir şey yok.
Ki biraz daha iyi.
Yani kesinlikle şunu söyleyebiliriz. iPhone'un düşmeye karşı bir dayanıklılığı var. Evet arkadaşlar, şimdi Webtekno usulü finalimize geldik. Zaten görüntüden az çok ne olduğunu anlamışsınızdır. Yanımızda okçuluk milli takım antrenörü arkadaşımız Eser var. Eser, hoş geldin diyoruz sana.
Hoş bulduk.
on ikiden vurdu. Çalışıyor mudur?
Bir şey diyeceğim.
Bence çalışmıyordur.
Basıyorum.
Yok, fişekte bir duman çıkıyordu abi az önce de, o yüzden bir şunu şuraya bir koyalım bence.
Tabii ki de çalışmıyor. Koyalım.
Pilden geçmiş olabilir belki.
Abi bu arada ok nerede?
Şu oku bir bulalım. Aha.
İzleri takip etti ve buldu. Ey maşallah, oraya da girmiş galiba.
Çıkarıyorum.
Oğlum gömü bulmuş gibisin şu an. Okta hiçbir şey yok.
Bir deneyelim mi abi şunu? Gel abi gel. Aha.
Geçti vallahi geçti.
Şiş kebap.
Tebrik ederim abi.
iPhone on kebap. Jos.
Şu arasına harbiden iki tane domates koysak kebap olacak.
Aynen aynen, iPhone on kebabı. Bu videomuzda sizlerle birlikte iPhone ona sağlamlık testi yaptık.
O kadar dayanıklı değilmiş. Bunu bir görmüş olduk.
Oka kesinlikle, özellikle Eser gibi böyle ok işlerinde iyiseniz iPhone onunuza ok atmayın. Deliniyor. E arkadaşlar artık videomuzu bitirelim. Bu videomuzun oluşmasına katkı sunan Eser'e ve Ege Okçuluk İhtisas Kulübü'ne çok teşekkür ederiz. Bizleri kırmadılar, buralara kadar geldiler.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Beğenmeyi unutmayın. Her türlü yorumunu aşağıya atabilirsiniz. Bay bay.
Hayda.
Çok güzel at. Millet iyi bir okçu olmayabilirim ama iyi yönlendirme yaparım. Ekrandaki bağlantılardan bambaşka web teknoloji içeriklerine ulaşabilir. Hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.